Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bu köye geldim ve arkadaşlar bu köyde ki gizli eşyaları bulup Wither iskeleti öldüreceğiz. Ve yanımdaki bu güzel 3 üçlü mızrak sayesinde Wither iskeletini yok edeceğim. İlk arkadaşlar inanmıyorsanız hemen size bakın. Yaklaşınca karanlık oluyor. Sinirimi bozuyor bu da. Bir dakika arkadaşlar, hemen gündüzü alıyorum. Şu Wither iskeletini acilen dövmem lazım. Çok kaşınıyor. Ve arkadaşlar bu evlerde gizli eşyalar olacak ve onları bulacağız. Duyduğuma kadar sadece bir evde var bu eşyalar. Bütün evlerde değil. Bir tane büyük evdeymiş arkadaşlar. Bir tane büyük ev, bir tane büyük ev. Yaklaşınca gene bu oldu ya. Anlamıyorum ben bu işi. Neyse tamam. Bir tane büyük ev, büyük ev, büyük ev, büyük ev, büyük ev. Bir tek burası var. Girip buraya bakalım. Köylü. Bir şey biliyor mu? Demiyor ki. Bu ne? Oha, buldum. Bunlarmış o zaman eşyalar. Birazcık daha mı araştırsam acaba arkadaşlar, bilmiyorum ki. Şöyle giyelim eşyaları. Bu giyilmiyor öyle. Tamam. Mızrağım ve okumla kimse beni yenemez. Wither iskelet hariç. Şimdi arkadaşlar birkaç bir şey daha arayalım. Bakalım. Şöyle şalkır olabilir belki. Görünmez olmuş. Şöyle. Şöyle bakalım. Aa, şarkı. O ay diyemedim. Oha. Et. Tavuk. Çoğunu almayalım. Demir kılıcı al. Kalkan kalsın. Kalkan bende var. Tamam. Hazırım arkadaşlar savaşa. Bu hayvan dayağı ne yiyecek? Şeyh Sultan gelene kadar döveceğim oğlum seni. Bitir, bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Geliyorum, ecelin olacağım. Bakın arkadaşlar içeride. Şşş, ne bakıyorsun oğlum? Allah'ın cezası. Tövbe bismillah. Daha yeni girdim. Ne vurdu be? Kaç saniye bu? Abi bir de iki. Bu beni döver. Abi bu ne? Bir dakika, kapıyı açıp kapı düğmesi. Kaç. Kaç.
Hadi tutturabilirsem. Mızrağı at. Lan kapıyı nasıl kapattı? Kapıyı kırdı ya. Oh! Oh! İnek sütün var mı? Gelmiyor ki. Aa, tutturdum. Vursana lan korkak. Arkadaşlar ne kadar güçlü bir canlıymış. Şimdi yalan olmasın. Bayağıdır Minecraft oynuyorum. Ama ilk defa bu canlıyla kapışıyorum şu an. Giremiyorum ki içeriye. Girdiğim gibi vuruyor. Bak hala vuruyor. Sihiri engel mi? Engellemiyor bu. Üf, ne biçim kalkan bu ya? Adamsan çık lan ortaya. Ne duruyorsun orada? Her yeri de kapatmışlar. Blok da kırılmıyor ki. Bakın arkadaşlar yani. Her blok kırıyor bu blok hariç. Şimdi gelip bir tane daha vuracağım. Ah! Abi çok vuruyor ya. Lan! Öldürdü ya. Oy, lafa bak, ben nerede doğdum şimdi ya? Ya abi TP'mi oraya al. Neredeyim ben? Nasıl gideceğim ben şimdi oraya? TP'mi almalıyım ki oraya. Bir dakika, şurada yolu biliyorum, bir dakika şurada. Buradan da yol. Eşyalar yok olmadan da gidip alayım bari. Çıkar oradan o. Sinsi o arkadaşlar, o her yerden çıkar. Gidip almam lazım. Buradan mıydı? Neredendi ya?
Arkadaşlar köyü bulup hemen geliyorum ya. Sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar, bu sefer köyün yolunu buldum. Hemen doğma yeri olarak ayarladım. Tamam. Bu sefer aynı hata yapmayacağım. Geliyorum oraya. Ve arkadaşlar Golden Apple aldım. Zorlandığımı siz de fark ettiniz. Yani hiç kusura bakmayın. Ben bunu dövemem böyle. Oha, ne vurdu ne vurdun ayı. Gel lan buraya. Dedi Sparta. Kaç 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 kaç. A a a. Artık bit şu zehir ya. Keşke şöyle bir boşluk olsaymış. Şurada da şurada. Şu koklardım direkt. Sonra yarıya kadar indi. Gel lan buraya. Allah cezasını versin ya. Oğlum döverim oğlum seni. Setler kaldı içeride. Golden Apple kaldı en önemlisi. Alırım, kaç. O ne? Arkadaşlar hemen geliyorum ya. Arkadaşlar bu adam canımı iyice sıktı. Gittim Netherite seti çektim arkadaşlar. Bu sefer de dövmezsem yuh olsun bana. İçeriye Wither iskelet koymuş. Ama arkadaşlar orada Wither iskelet vardı gerçekten, bakın. Bakın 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 bakın, gülleri görüyor musunuz? Ulan oğlum. Neden şey olmuyor? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aşağıları topla. Topuk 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 topuk, acil topuk. Ben neden vuramıyorum buna? Abi şu geceyi de sil. Ben neden bu şahsiyete vuramıyorum? Sekiyor. Yayım yok. Yay. Yay yay yay, benim yay, benim yay. Yayla vuracağım artık. Başka çare yok arkadaşlar. Yaysız vuramıyorum şu an. Galiba öyle oldu. Koş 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 koş. Şurada, şurada mıydı? Neredeydi? Neredeydi? Ha buradaydı, tamam. Al. Yay al, yay al. Ver. Golden Apple'ı koy. Gidiyorum. Böyle tekrarlayayım. Ateş koruması, her şey var. Gece görüşü bile içtim. Bu sefer döveceğim arkadaşlar. Ulan oğlum. Ölmüyorsan seni öldürürüm oğlum. Ay, olmadı. Ölmüyorsan söke söke öleceksin oğlum.
Uy, güç 5 varmış bunda. Olmuyor, olmuyor. Dipten mi vuracağım? Ha, dipten vuracakmışım, dipten vuracakmışım. Kaç kaç, bir golden apple yemek için. Ya bu ne ya? Nasıl kaybediyorum ben ya? Bir tane adamı dövemedim. Allah Allah. 3-4 kere oynasaydım var ya kesinlikle döverdim de ben bunu. Kapışsaydım. Hayatımda ilk defa kapışıyorum arkadaşlar, o yüzden böyle. Allah'ın cezası. Deli gibi roket atıyor. Hadi Allah. Az kaldı canı hadi. Allah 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 Allah. Hadi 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 havadan vur. Lan canını çoğaltıyor. Böyle ölürsün işte. Öl artık. Ha, öldü. Bir şey vermedi mi? Dışarıya vermiştir diyorum da. Oha! Altta bütün bloklar kırılmış. Bu ne lan? Adam gel git yapmış resmen. Bir şey ver. Aa, bu ne? Nether yıldızı. Tamam, güzel güzel. Saklarım. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda sizinle birlikte Ender Dragon'u dövmeye gideceğiz. Bütün yaratıkları, bütün güçlü yaratıkları arkadaşlar sizinle birlikte yavaş yavaş öldüreceğiz. Arkadaşlar, uzun zamandır Minecraft oynamadığım için bu seferlik biraz acemilik yaptım ama bir dahaki sefere hiç ölmeden diğer kötü adamı öldüreceğim. Bu videonun sonuna geldik. Zehirlen lan. Koyamıyorum, bir dakika. Oh, geber. Bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.